yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba günü için arkadaşlar. dört maç seçtim. Değerli dostlar, üç tanesi tek maç. Dünya Kupası'nda Almanya, Japonya, İspanya, Costa Rica, Belçika, Krasnodar, pardon Belçika, Kanada, diğeri de Orenburg, Rostov, Rusya. Değerli dostlar, kupa. İşte kendilerine göre bir şeyler uyandırmışlar arkadaşlar. Diğer maçlara da bakarız. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Düne bir bakalım arkadaşlar. Pazartesi günü İngiltere altı iki, Senegal demiştim arkadaşlar. birden iki, ikiden bir de atmıştım ama olmadı. A B'de karşılıklı gol var. Sorunsuz geldi. Bugün de arkadaşlar Arjantin maçı birden iki değerli dostlar. Yani Cemil arkadaşımız ikiden bir oynuyor. birden iki on lira atmıyor arkadaşlar. Yani ikiden bire, yani futbolda olmayacak şey yok arkadaşlar. Şimdi son bir yıla Covid'den sonra baktığımız zaman hep olmaz dediğimiz şeyler geldi. Şu kupon tutmaz dediğimiz hangi kupon gelmedi acaba? Değerli dostlar. Ben bu oran vermedikleri için arkadaşlar iki buçuk üstüneydi. Pek üzerinde durmadım. Değerli dostlar. Ne oynadığım önemli değil arkadaşlar. Ben sürprizlerin adamıyım. Yok karşılıklı gol varmış, yok üstmüş, yok bir, bilmem neymiş falan. Benim o işlerle işim olmaz arkadaşlar. Yani bazıları da sen ne oynadın, işte birden iki, ikiden bir yakaladım falan. Benim hayatım o, o oranlar üzerinde arkadaşlar. Yoksa onun dışında yok şu şunla oynamış, yok bu karşılıklı gol var gelmiş. Benim bir kere bir milyar atacak param yok arkadaşlar. Böyle. Eskiden vardı değerli dostlar. dört yüz T L'nin altına ben hiçbir kupon yapmam arkadaşlar. Hiç. Böyle benim alışkanlığımdır. Yıllardır değerli dostlar. Yani birden iki, ikiden bir, birden sıfır, ikiden sıfır. Onlar gözü kara kapalı atan biriyim arkadaşlar ben. Gözü kapalı. Şimdi basketbol oynuyor arkadaş. Bir şey veriyorlar arkadaşlar. Kupon veriyorlar. Nasıl veriyorlar? Mesela arkadaşlar yarın çarşamba Euroleague bugünden mi başlıyor acaba? Bir saniye arkadaşlar. Demek ki Euroleague'de arkadaşlar çift maç haftası. Bir dönelim. Bizim telefon tabi bir dönerse arkadaşlar fakirliğin gözü kör olsun arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar var arkadaşlar. Geliyorlar maç istiyorlar. Tamam güzel olabilir. Ne güzel. Şimdi adama maç veriyor arkadaşlar. Adam bir şeyler vaat ediyor. Yani hiçbir şeyin de vaadinde de değiliz arkadaşlar. Adama maç veriyoruz. İşte mesela diyoruz şu maç Skora kadar bir sıfır. Bir adam o kupon oynuyor, bize atmıyor. Sonra yanına üç tane maç ekliyor arkadaşlar. üç bin beş bin atan adam bir on lira, yirmi lira, otuz liralık bize bir kupon gösteriyor. Ya sen zaten art niyetlisin. Sen art niyetli olan adamın kuponu falan gelmez arkadaşlar. Yani, yani karşımıza çıkan adamlar da şey değil. Şimdi bir şey varsa arkadaşlar dürüst olacağız. Şimdi adam çıkmış. Bizim yeğen mesela arkadaşlar. Benim bir arkadaşım var. O da YouTube'e açıyor. Kardeşim buna ne diyeceğim? Ya bir üst, ya bir alt, ya iki üst, ya iki alt. Onun dışında iddia iddia değil ya. Ne arkadaşlar? Şimdi şöyle açalım. Handikaplı maç sonucu. Bir buçuktan maç bir. bir elli üç, bir yetmiş altı. Getir çantaları. Hadi getirin şu çantaları bir getirin ya. Bir bankaya gidelim. Nasıl oluyormuş bu çantaya? Adam ne basıyor? Trilyon basıyor arkadaşlar. Bir trilyon bassa Fenerbahçe'ye verse bir yedi yüz altmış. Ya bunu ne, ne oynar? Ben şahsen bunu ne oynarım arkadaşlar? bir iki buçuk. Şey bir yüz altmış buçuk üst. Değerli dostlar. iki elli yedi. Ya da iki yüz altmış buçuk. iki yetmiş bir. Yok. Üç buçuk sayı fark yemezmiş. Yok beş buçuk yemezmiş. Yok elli milyar kazanmış. Yok ya bırakın bu işleri ya kardeşim ya. Benim hayatım iddiayla geçti ya. Hayatınız yalan dolan fırıldak ya. Hayatınız fırıldak bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Yani basket maçları da benim hayatım arkadaşlar spor. Ya ben N B A'de maç oynamadan uyumam arkadaşlar. Mümkün değil. Uyumam. Öyle bir adam. Üstmüş, altmış, bilmem neymiş arkadaşlar. Akşam mesela New York arkadaşlar. Oynadığımız maç New Orleans'ten güm. Güm arkadaşlar. Bizde fırıldak iş yok arkadaşlar. Yok çanta getir, yok şunu getir, yok bunu getir. Neyin çantası ya? Neyin çantası arkadaşlar ya? Ya insanları güvendirmek arkadaşlar. Kimseye güvendirmeyelim ya. Phoenix Lakers maçı var mesela. Oran verilmemiş arkadaşlar. Yani iki yüz ne, ne açar bu? iki yüz yirmi yedi buçuk falan açar. Phoenix alır arkadaşlar. Bir olur bu maç. Neyse geçelim arkadaşlar. Şimdi bir çanta modası çıktı. Adam karşılık gol var. Soruyorum. Karşılık gol var oynamış adam. Ne yaptın diyorum. Ya abi diyor. beş yüz lira attım diyor. E dedim. Oran kaç dedim. bir kırk abi. E ne aldın? beş yüz liraya. Abi işte beş kere dört yirmi, yedi yüz lira. E abi adam aradı yüz lirasını hemen istedi, yüz lira ona gönderdim. Buyur. Buyur arkadaşlar. Adam beş yüz lira atıyor, iki yüz lira kazanıyor. Senin aklına tüküreyim dedim ya. beş yüz lira iki yüz lira için gitse yani yüz lira kârı da arkadaşlar. beş yüz lira yüz lira için.
Yani acayip bir şey olmuş arkadaşlar. Yani çanta getir, çanta yükle, hep fırıldak yalan. Yalan dolan arkadaşlar. Şimdi Dünya Kupası'nı bir yorumlayalım. Almanya, Japonya bir olur arkadaşlar. bir, bir buçuk üst. Ben iki buçuk, üç buçuk hepsinin geleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar bakın iki buçuk üst, bir kırk dokuz, üç buçuk, iki otuz yedi hepsinin geleceğini düşünüyorum. Birinci maçımız bu arkadaşlar. Çanta nasıl gelir? Çanta arkadaşlar şu maça atarsın. Nerede bu maçlar? bir üç buçuk atarsın. üç sıfır altı. Oynayın arkadaşlar. bir üç buçuk altı üstü de oynayın. üç, bak üç sıfır altı. Maç sonu bir, üç sıfır altı. İşte bir maç daha bulursun arkadaşlar. Böyle on oran. Basarsın bir milyar, on milyar. Ha, bu on milyar için şimdi bankaya bile almıyorlar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alaçatı'da tangayla giriyorlar bankaya. Arkadaşlar. Cidden. Böyle yabancı turistler tanga bikiniyle giriyorlar yani kusura bakmayın arkadaşlar artık. Yani yok çanta, yok bavul, yok. Hiç hayatta çanta gördünüz mü lan? Hayatta. E, fırıldaklar. Arkadaşlar Almanya alır. Basın bir buçuk üstü. Bir, bir buçuk, bir kırk yedi keyfinize bakın. Birinci maç bu. Ben üç buçuk da olur diyorum. Onu da söyleyeyim. İspanya, Costa Rica. Arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. bir iki buçuk basın geçin. Değerli dostlar iki buçuk, üç buçuk hepsi gelir arkadaşlar. Hepsi gelir. Hepsi gelir. Final bekliyorum. Kupayı da almasını bekliyorum İspanya'nın. Yani bir golcü problem var. Onu da çözerse kupa tamam. Değerli dostlar. bir iki buçuk. Basın geçin arkadaşlar. Artı yedi deneyin. Diğeri arkadaşlar. Bakalım diğeri neymiş? Ev sahibi ilk yarı ikinci yarı onu da kazanın. bir doksan iki o da olur. Nerede bu goller abi? Skor bakalım. Diğer on dokuz dost çok maşallah ya. Ya bunlar var ya arkadaşlar. Sinir sistemini geriyor insanların. Bunlar. Bunlar ki iddia middia yönetmek değil arkadaşlar ya. Bunlar sizi soymak yani. on dokuz doksan beş için diğer oynanır mı ya? Değerli dostlar iki buçuk üç buçuk İspanya, Belçika, Kanada değerli dostlar. bir bir buçuk basın geçin arkadaşlar. bir elli altı. Paranızı yedirmeyin şunlara ya. Değerli dostlar. Bu maçta iki buçuk, üç buçuk hepsi olur arkadaşlar. Bu üç maçta gollü geçer arkadaşlar. iki buçuk üstünden aşağı olmaz. Orenburg Rostov. Kaç aydır Orenburg veriyoruz arkadaşlar. Kaç aydır. Kendisi aslında müthiş bir takım. Ama bu kupa maçı ne olur ne olmaz bilemem. En kolay yoldan arkadaşlar iki buçuk üstü değil. Değerli dostlar. Ev sahibi bir buçuk üstü o da olur. İki buçuğu neymiş bunun? bir kırk üç. Basın ne yapalım arkadaşlar? Verdikleri oran buna. Bunlar utanmaz bir insanlar. Utanması olmayan bir insanlarla karşı karşıyayız arkadaşlar.
bir iki buçuk, iki altmış sekiz. Basın geçin arkadaşlar. İlk yarı bir. Basın geçin arkadaşlar. Şöyle bakalım. İlk yarı bir de olur değerli dostlar. Maçlarımız bu. Saatimize bakalım. Değerli dostlar. Şöyle bir bakalım gündemde ne maçlarımız var. Hiçbir maçın garantisi yok. Hiçbir kupon tutmaz diye bir şey yok. Bunu unutmayın arkadaşlar. Tutmayacak kupon da yok. Bunu da unutmayın. Değerli dostlar. Her türlü ihtimal gelir arkadaşlar. Artık İddaa üzerine kurulmuş bir futbol düzeni var. Hele de o VAR'ı çıkarttıkları sürece arkadaşlar. VAR'ı. Bakın Arjantin kaç golü iptal edildi. VAR'ı çıkar, VAR kendilerini kurtarmak için şikeyi legale, illegale, legale arkadaşlar döndürmek için çıkartılmış dünyada bir sistemdir. Şimdi diyor ki adam VAR'da incelendi ya, kendini kurtarıyor. Hepsi şike arkadaşlar. Şikenin kralı hem de. Krasnodar Lokomotiv var. Bu bu maç alt biter arkadaşlar ya. Herkes üst oynamış. Yani kupa maçı onu da bilmiyorum. Şimdi kupa maçı olduğu için karşılıklı gollar gösteriyor. Şöyle puan Dinamo Moskova. Vallahi arkadaşlar ben, bana pek üst gibi gelmiyor. Karşılıklı gol var gibi gözüküyor ama bu futbol maçlarında ne desek Kolombiya Ligi. Bu Medellin iyi takım arkadaşlar ya. Şöyle bir bakalım. Liderle oynuyor. dokuz dört iki bir dört sıfır. Valla pek şeyim yok arkadaşlar. Bu ara tamamen koptum orayla. Danimarka'da Esbjerg maçı var. Yani fena bir ligler de oynanıyor da oran da vermemiş arkadaşlar. üç bir dört on bir on deplasman. Yani şey alır gibi arkadaşlar. Esbjerg alır gibi değerli dostlar. O maçta bir olur gibi. Şöyle bir yarına bakalım. Almanya, ben ya, yarının arkadaşlar üç maçta üst gelir. İsviçre Kamerun iyi maç olur arkadaşlar. Alt olur. Arkadaşlar alt olur. Değerli dostlar. Bunun İsviçre'nin hazırlık maçlarına bakıp da İddaa falan oynamayın. Alt olur bu maç arkadaşlar. Ortada maç alt olur. Kim alır bilemem arkadaşlar. Ama bir, bir buçuk alt. iki, bir buçuk alt. bir, iki buçuk alt. Bunu farklı sitede oynayan arkadaşlar. bir, iki, üç buçuk alt. Basın geçin değerli dostlar. Biri alır mı? Mesele o arkadaşlar ya. Vallahi arkadaşlar.
Kamerun da öyle kötü bir takım değil arkadaşlar. Ya bana sıfır sıfır gibi geldi arkadaşlar ya. O yüzden bir sıfır iki buçuk alt basın geçin. Oran da iyidir arkadaşlar. iki seksen, iki doksan falandır yani. Ben pek üstü Brezilya Sırbistan maçı arkadaşlar. Eklemek isterseniz yarın üst olur. Ama bu nedir o? Yani bunlar hep Arjantin'in hatası arkadaşlar. Brezilya, Arjantin son yıllarda Dünya Kupası'na hep Avrupa'dan futbolcu çağırıyorlar arkadaşlar. Kendi liglerinden futbol çağırmıyorlar. Yani ben o yüzden kızıyorum bunlara değerli dostlar. Bu Brezilya Ligi'ni izledim. Ne futbolcular var arkadaşlar. Ne futbolcular var. Brezilya kadrosuna bir bakalım mesela. Yani Avrupa dışında kaç kişi var arkadaşlar? Alisson Par şeyde City'de, Weverton yine, Ederson, Dani Alves, Olympiakos, Danilo Juventus, Marquinhos bu şeyde Paris Saint-Germain'de, Telles kiralandı, İspanya'ya gitti. Militao'yu biliyoruz. Alexandro Bayern Münih, Bremer yine biliyoruz. Avrupa, hep Avrupa abi. Casemiro'yu biliyoruz. Fred, Paqueta, bu da Paris Saint-Germain biliyorum. Guimarães şeyde Newcastle, Gabriel Jesus şeye gitti değerli dostlar. Arsenal'a yanılmıyorsam. Martinelli Paris mi? Martinelli şeyde ya Arsenal'de arkadaşlar. Olmaz işte arkadaşlar. Olmaz. Neymar, Antony, yani bir tane adam yok mu arkadaşlar ya? Ki Flamengo'da sadece Pedro. Yok arkadaşlar, bir şey olmaz ya bu takımdan. Olmaz arkadaşlar. Sevmedim yani. Üst diyor maç arkadaşlar. Üst. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ya handikap sıfır, sıfır birden üç yirmi yedi ya da bir sıfırdan arkadaşlar sıfır bir Sırbistan. Bu maç berabere bitmez. Biri tek farklı alır arkadaşlar. Bu maçı. Biri tek farklı alır değerli dostlar. Portekiz Gana sıfır iki çifte şans. Ben Portekiz'in bu grupta çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Portekiz'in ben bu gruptan çıkacağını düşünmüyorum. sıfır iki arkadaşlar. Bu yine aynı arkadaşlar. Biri tek farklı alır. Bunu da handikap. Dönelim. Yarın bu maçları veririz arkadaşlar ya. Yarın veririz ama ben Portekiz'in bu grupta çıkacağını düşünmüyorum. Uruguay Güney Kore maçında iyi geçeceğini düşünüyorum. Bu kaçtı? iki bin iki Dünya Kupası'ydı yanılmıyorsam. İtalya Güney Kore çeyrek final miydi? An arkadaşlar. doksan artı bilmem ne uzatmadan artık doksan artı üçte mi dörtte mi Ahn atmıştı. Güney Kore İtalya'yı yenmişti. O da İtalya'da bir takımda oynuyordu. Sözleşmesini feshetmişlerdi. Yani ilginç ilginç böyle anılar da var. Güney Kore'de Ahn vardı. Yanım ya doksan sekiz ya iki bin iki ya. iki, doksan sekizde final oynadı İtalya şeyle Brezilya'yla kaybetti. iki bin iki büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Ahn attı. Veya iki bin altı arkadaşlar. İkisinden biri. Burada da Uruguay. Ortada maç. Bakacağız arkadaşlar. Bakacağız bu maçlara. Yine Portekiz Lig Kupası var. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Alt bulacağız arkadaşlar. Alt alt. Para orada arkadaşlar. Özellikle farklı sitede oynayan arkadaşlar. Sıkı durun. Yani öyle size alt maçlar vereceğim ki arkadaşlar. Bu paranızı almaya bakın. Geçen bir arkadaş yirmi üç milyar, bir sitenin ismini unuttum. Günlük bir milyar yolluyorlar. Oynadığınız siteye de dikkat edin arkadaşlar. Bana hangi siteden oynuyoruz falan onu sormayın arkadaşlar. Benim her sitede var. Benim çoğu arkadaşım bana madik atamazlar arkadaşlar. Bana madik atacak adam daha şey olmadı. Artık biz de şey olduk, yüzsüzleştik. Şimdi fırıldak atanlara sen fırıldaksın diyoruz arkadaşlar, gönderiyoruz. Hayatımızdan çıkarttık yani bu fırıldakları da. Şimdi bugüne bir dönelim. Bu ne ya? Ya bir şeyimiz eksikti ya, tenisimiz ya. Ya kimden ne çalarız, kimden ne çırparız, onun peşine düşmüşler arkadaş ya. Ne yüzsüz adamlar ya. Hazırlık bilmem ne. Ural, C S K Moskova, Torpido Soçi. Bu torpido maçı, bu maç gollü olabilir arkadaşlar. Karşılık gol var üstü olabilir. Bir bakalım. Yok. Bunda da bir şey olmadı arkadaşlar. Bu da bu maçta alt olur. Sanmıyorum yani. Belki arkadaşlar. Yani asılırlarsa birine hiçbir durum kalmamış. İngiltere bilmem ne arkadaşlar. Buradan alt maç vermiştik Salford'u. Günümüz mutlu geçsin arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Değerli dostlar. Instagram adresim küçük harflerle Ayhan Tekin yetmiş bir yetmiş bir. Değerli dostlar. Yani buraya telefon numarası yazıyorum arkadaşlar. İşte WhatsApp'a eklemek için. Abi geliyor adam, oynadığın kupon ne? İki maç hayırdır ya arkadaşlar ya. Ya bir selam ver ya önce bir. Merhaba de ya. Yani bu nedir arkadaşlar ya? Her şey İddaa mı arkadaşlar ya? Her şey İddaa mı değerli dostlar ya? Hoşça dost, bir beğeni eksik etmeyin arkadaşlar lütfen. Tek istirhamımdır. Hoşça dostça kalın.